Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber teknoloji dünyasında en çok merak edilen konulardan biri olan Windows 12 hakkında konuşacağız. Bu videoda Windows 12 ne zaman çıkacak, hangi özelliklerle gelecek, Windows 11'den farkları neler olacak hepsini anlatacağım arkadaşlar. Birinci, Windows 12 ne zaman çıkacak? Henüz Windows 12 resmi olarak yayınlanmadı. Ancak teknoloji kaynaklarına göre Windows 12 2025 sonu 2026 başı çıkacağı söyleniyor. Hatta bazı tahminlerse çıkış tarihinin 2026 sonu hatta 2027'ye sarkabileceğini söylüyor arkadaşlar. Windows 12'nin en büyük yeniliği ise arkadaşlar yapay zeka. Windows 12'nin en önemli özelliği yapay zekanın sistemin merkezine yerleştirilmiş olması. Beklenen yenilikler ise şunlar arkadaşlar. Bilgisayarı senin kullanımına göre optimize eden bir yapay zeka olması, otomatik görev önerileri, daha gelişmiş sesli komut sistemi, dosya ve ayarları otomatik bulan akıllı tarama özelliği gelecekmiş arkadaşlar. Şimdi yeni tasarım ve arayüzümüze bakalım o zaman. Windows 12 ile beraber tüm tasarım baştan aşağı yenileniyor. Beklenen değişiklikler ise şunlar. Daha şeffaf ve modern bir tasarım, yeni sistemi, daha dinamik masaüstü, daha akıcı animasyonlar şeklinde oluyor. Tabi bu güncellemede performans ve hız artışı da çok fazla olacak arkadaşlar. Windows 12'nin daha hızlı, daha stabil ve hızlı olması bekleniyor. Olacaklar şunlar: daha hızlı bir güncelleme sistemi, daha az sistem hatası, daha düşük donanım kullanımı, bulut destekli sistem yapısı. Güvenlik yenilikleri ise şunlar arkadaşlar. Daha güçlü veri şifreleme, donanım tabanlı güvenlik, zararlı yazılımlara karşı gelişmiş koruma. Tabi performans artınca da oyun kısmında da bir performans artışı olmuş. Microsoft'un oyun kısmında da çok önem vermesi gerekiyor bu konulara. Özelliklerimiz işte daha yüksek FPS, daha hızlı oyun yükleme ve Xbox konfigürasyonu. Peki arkadaşlar, Windows 11'den farkları neler? Gelin şimdi onlara bakalım. Windows 11 ile Windows 12'nin arasındaki en büyük farklar şu şekilde. 1. Yapay zekanın daha gelişmiş olması. 2. Daha gelişmiş ve modern tasarım. 3. Daha gelişmiş sistem. 4. Daha güçlü güvenlik. Peki tahmini fiyatımız nasıl olur? Windows 12'nin bilgisayarlarda ücretsiz gelmesi bekleniyor. Mevcut kullanıcılar için ise yaklaşık 100 ile 200 dolar arasında olması tahmin ediliyor. Sonuç olarak Windows 12 yapay zeka performansı olarak odaklı büyük bir sistem olabilir.
Ancak şu an tüm bilgiler resmi değil ve zamanla değişebilir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.